Başkanım, geçen yılda yirmi bir Ocak tarihli meclis toplantısında yine ben söz almışım. Ee, Omurdan'ın arkasındaki arazinin S G K'ya devriyle ilgili. O zaman Ramazan Başkanım yönetiyordu meclisi. Yine sordum. Başkanım, e, yine bir mahsuplaşma geldi. Daha önce de vergi borçlarına karşılık cami arsalarını vesaireyi vermiştik. Bu seferki borcumuz yaklaşık otuz milyon lira civarıymış. Bilgilendirdi sağ olsun bizi şeyimiz.
Evet.
Yani bu böyle sürüp gidecek mi? Bu borç ne zamandan kalma? Bir önceki dönemden mi? otuz bir Mart'tan sonra da borç devam ediyor mu? Yani ödemiyoruz mu S G K primlerini?
Yani ne zamandan kalma olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlardan sorarız. Onu öğrenebiliriz de. Bu böyle devam etmez canım. Borcunu ödersen biter zaten.
Başkanım bitecek ama
Ondan sonra eğer yatırmazsan yine borç olur.
işte yani bu olmasın istiyoruz. Şimdi elimizde bu arsalar var, veriyoruz.
Yani doğru.
Bir dahakine belediye binasını mı vereceğiz? Yani nereye vereceğiz?
Bu borç ne zamandır ee, Sayın Genel Sekreterim? iki bin, iki bin on sekizden bugüne gelen borçlar.
Yani iki, iki yılda iki yılda otuz milyon veya üstü birikmiş.
Tabii bu iki bin on dörtten önce de vardı borçlar. Onlar bu dönemde ödendi. Bir üç yıl falan ödendi. Sonra iki bin on sekizden itibaren tekrar ödenmemiş.
Ya bu gidişat iyi değil başkanım. Yani yatırım yapılıyor diye bir şey de görmüyoruz biz halk olarak. Bilmiyorum yani bir avlu, çamlık, onlar da bir türlü bitmiyor. Ne oldu belli değil. Bu işin sonu iyiye gitmiyor. Yani ben kendi adıma ret vereceğim bu şeye. Bunu belirtmek. Bu borç ne zamandan dedim. Genel sekreterimiz de iki bin on sekizde iki bin yirmi arası dedi. O günden sonra bir daha olmazsa iyi olur gibi konuşmuştuk. E yine bir borçla şeyle geldik. Bayağı da yüklü bir miktar. Yani bu ne zaman bitecek bunlar başkanım, borçlarımız?
Bu
Bununla ilgili bir açıklama talep ediyorum. Yani.
söz mü istiyorsunuz? Buyurun.
Şimdi başkanım, e, Genel Sekreterin açıklamasında e, seksen iki milyona düşüyordu borç. Bu yer e, yetmiş beş milyon civarında tutup beş altı milyon lira bir borç kalıyor. Onu da e, bir şekilde belediye bütçesinden karşılanacak.
Belediye bütçesinden kapatacağız.
Bizim temennimiz ve isteğimiz bundan sonra bu şekilde borç birikmeden, e, bu şekilde olaylara girmeden belediye götürmek.
Şimdi tabii belediye başkanlarımız bunu çok iyi biliyorlar. Ee, taşeron sistemi belediyelerin bütçesi bünyesinden çıkıp e, taşeronlardan çıkıp belediye adına bir şirket kurun. Kurduğunuz şirkette bütün personel toplansın ve tek faaliyeti burada yapılsın dendikten sonra e, bir belediyenin kendi per, çalıştırdığı personel var, bir de taşeronların bir şirkette toplandığı şirketimiz var. Bütün belediye başkanları olarak herkes yapılanmayı bekledi. Yapılanma sürecini bekledi. E, bu süre içerisinde yapılanma olmadan S G K ile mahsuplaşmaya girdiğiniz her şeyde faiz yükü olduğu gibi yükselerek geliyordu. Devlet bir e, bütün belediyelere şans tanıdı. Şu anda bütün belediyeler yine burada mahsuplaşma yapma yoluna gidiyorlar.
E, şirketlerin alacakları eğer belediyeden varsa ki ondan kaynaklanıyor, yüz yirmi sekiz milyon lira civarındaki bir e, S G K birikmiş alacağını e, yapılandırmadan peşin ödemeyle yararlandığımızdan dolayı bu arsayı zaten şehrimizde alıp götürecekleri yok. Kullanılan arsayı e, mahsuplaşarak biz e, bu borcu sıfırlayıp inşallah bir daha da e, çok e, açılmadan belediyemiz bu şirketlerimizi kurulduğu andan itibaren bütün belediyeler bu işlere hazırlıksız yakalandı. Yani taşeronda olan şirketler, personeller olduğu gibi tamamen belediyelere girdi. O günden iki bin on dokuzda e, herhangi bir yapılanma yapılır, iki bin yirmide yapılır diye beklendi. E, bugüne nasipmiş. Şubat ayının sonunda bitiyor zaten süreç. E, biz de e, bu araziyi mahsuplaşmaya kullanıp elli milyon lira bugün bu aldığımız kararla avantaja geçmiş olacağız. İnşallah şeyin de yönetim kurulunda bir sıkıntı çıkmaz. S G K'nın yönetim kurulunda e, belediyeyi bu manada ciddi bir külfetten hep beraber kurtarmış olacağız. O be- belediye içinde. Bu şirketi için. Bu şirket için yapamıyorduk, şimdi yapabiliyoruz.
Personel A Ş.
Personel A Ş, üç bin kişinin çalıştığı taşeron şirketimiz için. Buyurun. İlçelerimize de yardımcı oluyoruz bu işleri yapabilmeleri için.
Ba- başkanım.